Cümleten selamun aleyküm. Gaziantep'ten Türkiye'mizin seksen bir iline selam, sevgi, saygılarımla ben Fethi Kekeç. Değerli kardeşlerim, ha şunu hatırlarsınız, videosunu çekmiştik. Bu güzel kardeşimi şimdik damı indirdim, çıkarttım. İşten de yeni geldim. Gelmişken dedim şunu bir şey dek dayı. Şeyle. Gel abi. Biraz hamlık var dayı. Şunu değerli kardeşlerim çitisini söktüm. Çit oldu. Bunu acele etmeyeyim dayı. Bunu daha şimdi geldim, sandıktaydı, bıraktım. Azıcık dolaşsın geçsin. Kısmetse şu kara kişbiri, bir beyazı çok olan kara kişbiri bir kaldırmayı deneyeceğim dayı. Yere bakayım. Ham dayı. Yorulmuş hayvan. Çok yatırıklar. Yere bakayım hele. Dayı çok uçurmayak. Komşum Cuma abim. Cuma dayım. Kuşun altında uçuyor vallahi. Ha şimdi en önde. Daha kalkmayanlar da kalkıyor. Kısmetse rafım. Aa şunu katak. Aferin vallahi. Akşam saati bak bir yere düşmesin. Değerli kardeşlerim. Tutukan paylaşmaya çalışık. Uçurukan paylaşmaya çalışık. Elimden geldiği kadar değerli kardeşlerim. Ben ne yaşıyorsam burada abilerim de kardeşlerim de görsün diye uğraşayım. İnşallah beğenirsizdir rafım. Dayı kuşla beraber ben de döneyim ha. Vallahi başım döndü. O dönüyor, ben döneyim. Aferin vallahi kuşu bırakmadı. Şu koltuğun altı boyalı dayı. Hemen fark ediliyor zaten hayvan. Hele bir iki tur daha dönün rafımla. Dayı, dün de çok ilginç bir olay yaşadık. Aa, şunu bir kondurayım dayı. Aşağı indirsem rafım. Değerli kardeşlerim. Hem anlatak. Anlatırken siz artık gözünüzde canlandırın dayı.
Aferin abi. Aferin dayı. Gel. Gel. Dayı maşallah. Bunun fili de artık. üç tur, beş tur, on tur. Yavaş yavaş alıştı dayı. Değerli kardeşlerim, şurada karşı komşum var. Sizden olmasın, fıkara. Çok değerli bir insan. İki oğlu bir ablamız yaşay. Ee, eşi vefat etmişti. Odun kalmamış evinde. Bizim de burada arsa marsa çok odun modun atıldığında babam keser. Ufak tefek evde adam. Acı hem kendine bir uğraş olur. Buraya dama çıkartır dayı. İşte odunum modunum kalmadı demiş. Ee, anam de gel bacım al demişler. Kışın dayı soğukta kalmasın yazık. Velhasıl değerli abilerim. Dün saat aynı bu saat dayı. Vallahi aynı bu saat, yemin edeyim. Lan dayı yorum. Oğlunla beraber çıktılar. Ellerinde de çuval içinde torbayı doldurmuşlar. Ee, bunları dolduracaklar. İşte ufak ufak götürecekler eve. Kuş kalktı. Dayı şöyle kafamı kaldırdım. Dayı yorum. Lan dayı yorum. Kanan karaba kalmaya sen rafım. Abo, abo, abo dayı. Kendi kırmızı dayı. Kanat uçları kırmızı nakışlı gibi beyaz. Bir kırmızı posta dayı. Orijinal dayı posta. Baktım kuşta. Allah Allah. Yorum gelme. İndirdik. İndi dayı. Kuşlara yem atayım. Çocuğa da seslendim. Amisi dedim. Hacı şeyi torbayı dedim birden çıkartma dedim. Garip kuş kondu dedim. Kuşun hepsi indi indi indi. Yukarıda bir kendi tam şu beyaz titçinin olduğu yerde rafım. Bir kendi var. Gök şişpir var benim. Aa, o da zaten daha hala orada duruyor dördüncü sıradaki. Kırmızı alaca var. Üç kuş falan kaldılar. Dayı çocuk anlamadı ne, ne etti fukara. Torbanın içindeki torbayı birden çıkartmasın bu dayı. Car etti kuş. Hepsi dama çıktı. Üç beş tanesi kalktı. Lan aman yoğurum nasıl edek falan dayı mayı demeye kalmadı. Bu sefer kuş aşağı inmiyor dayı. Yani hayvan kalkmadı, kuş aşağı inmiyor. Neydiysem dayı o çuvalı gördüler bir sefer. Lan yorum dayı. Yok. Ha o yan edeyim, bu yan edeyim dayı. Aday kişi bir de geldi. Ha bunu da bir kanat bastırmış olduk. Şimdi kısmet olursa inşallah hayırlısından şunu da bir katabilirsem dayı inşallah. O kişbiri. O güzel dayı, ona kıymayayım, acele etmeyeyim.
Lan aman dedim. Emmisi dedim ha şeyle şey o çocuk. Nesin küçük anlamıyor ki. E, hata benim. Hata benim dayı. Acı iki dakika durun diye yanlarına gidip anlatsaydım. Deze yanında diye bir şey demedim. Ne ettimse kuşlar aşağı inmedi dayı. Car etti kuş. Epey yukarıda durdu durdu. Gitti. Niye yalan söyleyeyim Rafım valla. Moralim de bozuldu ha. Yemin edeyim moralim de bozuldu yani. Ondan sonra ne geldi başımıza Rafık? Aynı daha torbayı dolduruyor. O gitti. Kuş indi. Pazar gününden beri bir kuş geziyor dayı. Pazar gününden beri bak. Dün e, Perşembeydi dün. Kaç gün? Beş gün müydü dayı? Pazar günü gördüm, perşembe günü. Damın üstünden geçti, gel dedim. Konamadı. Gitti geldi konamadı. Ben artık fark ettim ki açlıktan bitmiş hayvan. Beş güne dile kolay değil. Dayı. Lan aman dedim ya. Bağırma sen gel. Ne ettimse konmadı dayı yorum. Geçtim ha şu yerime oturdum dayı söyleme sahip. Acı benim kara da bir bardak çay getirmiş. Çayımı içirken dayı baktım fır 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 geldi. Üstüme kondu. Dedim canını yedim senin. E burada deze odun dolduruyor. Oğlanlar torbaya basıyor. Hiç dedim elime dur videoyu almayayım. Kuş da huylanıyor. Bir sefer dedik denk düştük boku yedik. Açtım dayı kapıyı. Gel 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 ben bileyim aç kuş. Hemen aşağı indi hayvan dayı. Hiç bekletmeden hiç. Aa, kuş böyle dayı. Hiç kımıldatmıyor beni. Yorum gel meh filan derken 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 dayı aşağı indi hayvan. Suyu içmeye çalıştırdı. İçirmedim dayı kendine. Niye yalan söyleyeyim ha? İçirmedim dayı. Aa böyle bir beyaz geç dayı. Aa bu dayım bugün dört gün gezmiş dayı. Hafif gözünün altında bir şişlik vardı dayı. Hafif göz çapında. Onu aldım, hayvanı rahatsız ediyordu dayı. Aa böyle bir beyaz geç dayı. Eski geslerden. Ayağında başka bir takım vardı. Hoşuma gitmedi. Rafım. Değiştirdim kendini. Ölmüş ama açlıktan. Heder olmuş hayvan. Beş gün dile kolay. Hakikaten dile kolay dayıyla. Aa bu dayım. Onu kaçırdık dayı. Kısmet olmadı. Kısmetse A yerine bu geldi dayı. Valla dediğim gibi işte çoluk çocuk deze meze damda olunca videoyu elime alamadım. Dedim hele çekek. Vakit de çok geç oldu. Akşam ezanından sonra ta karanlık işleri bittiğinde. Şöyle yakından göstereyim de dayı. Beğeni yorumu unutmayak ha. Size zahmet değerli kardeşlerim. Uçar dayı. Bendeki beyaz geçsin aynısı dayı. Aynısı dayı bendeki beyaz geçsin.
Dediğim gibi Rafım pazar günü gördüm bu kuş geziydi. Çat pat aniden çıkıyor kayboluyor gidiyor. Aniden şuradan çıkıyor geliyor. Lan ne desem ha artık e, kendi geçken ufak tefek yem attık ama bu çevrelerde bırakmadı yani. Epey bu çevrede dolandı etti. En sonunda diyorum vallahi bu sefer de ben görmeden kendi geldi. Aferin sana. Aferin. Dayı beyazı çok. Bir tarafını boyadım. Kendinin. Aa bunu bastırdık dayı. Kısmet oldu. Bak dayı bu beyaz gez de benimki. Çok benziyorlar abi. Ya Rabbi tövbe. Oğlum iki dakika durun da. Nasıl köslük bir şeysiniz siz ya. Oğlum iki dakika durun da şu videoyu bitirek lan. Ha bu beyaz gez de benimki dayı bak. Aynısı dayı. Yani ben görmeden damak olmuş olsa, dakım makım aynı olsa hiç tutmam dayı. Aynısı. Allah'tan onun ayağında farklıydı. Bir de artık şey olmuş dayı. Döşünün yemeği çıkmış hayvanın ya. Fıkaranın. Çok gezdi çok. Aa onu el ettik dayı. Onu tuttuk. Aa kişbiri kattık. Aferin kişbir sana. Aferin dayı. Sen huylanma dayı. Akşam saati karga geçecek, şu geçecek, bu geçecek. Sen huylanma dayı. Aa bu kısmet oldu geldi dayı maşallah. iki üç gün kendini acı dolandırayım, yemini suyunu içsin, biraz kendine gelsin Rafım. Kısmet olursa hayırlısıyla onu da katarım. Bize verdiğiniz değerden dolayı, sevgiden dolayı çok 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 teşekkür ederim dayı. Yorumunu esirgemeyen çok abilerim var. Şimdi yorum tek tek isimleri aklıma gelmiyor. Mesut abim var. Mesut Körklü olması lazım. Ali dayım var. Mehmet abilerim var. Mehmet Ali abim var. Serkan dayım var. Özellikle Serkan dayım. Sağ olsun. Hiçbir şeyden geri kalmıyor. YouTube'da da TikTok'ta da Allah razı olsun kendinden. Ee, İlhan kardeşim var Nizip'ten. Hepinizin eline sağlık dayı. Allah razı olsun. Bizi böyle tek bırakmıyorsunuz. Ee, yardımcı oluyorsunuz. Allah gönlünüzde ne varsa onu versin dayı. Hepinizden tek tek Allah razı olsun. Gerçekten yemin edeyim gönlünüzde ne varsa onu versin. Aa şu yeni kattık kişbiri ya ver dur dur. Aa o yeni kattığımız bu yakışıklı yeni gelenimiz, şu katmaya hazırlandığımız, uçurmaya hazırlandığımız dişiye çok tarı dolmuş dayı. Bir pırıltı mırıltı görür kakar. Onun için ben bir müsait hava bulmam lazım dayı. Şöyle bulutlu bulutlu bir hava bulmam lazım. Yoksa yani hemen sekeye indireyim, çıkarayım, indireyim, çıkarayım. Acele etmeyeyim Rafım. Sıradan dayı. Tek tek. Geleni de, gideni de söyleme sahip kattığımızda hepsinden elimden geldiği kadar sizden paylaşmaya çalışayım dayı. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Bu videomuza da burada son verek. En kısa zamanda inşallah yeni videolardan, yeni çekimlerden, güzel sohbetlerden karşınızda olma dile, karşınızda olmak dileğiyle dayıcım. Çok çok saygılarımı sunarım. Hepinize çok çok selamlarım olsun. Allah cümlenizin işini rast getirsin, evini şen eylesin, cebini bereketli eylesin dayıcım. Cümleten iyi akşamlar, saygılar.